Sayın seyirciler, Bitlis'te Nemrut Krater Gölü'nün etrafında yaşayan ayılar kamp yapan bir grubun bagajından yiyecek çaldı. Aynı bölgeyi ziyaret eden bir vatandaşsa yanına kadar gelen ayıyı elleriyle besledi.
Bitlis'teki iki bin iki yüz elli rakımlı Nemrut Krater Gölü çevresinde yaşayan ayılar, bölgeye giden vatandaşların ve doğaseverlerin ilgi odağı haline geliyor.
Şirin, Şirin adını Şirin bırakalım. Al Şirin. Bu da benim Şirin'im. Hadi al benim Şirin'im, al, al. Küçük küçük ne valla. Hele merhaba, merhaba yap hadi. Merhaba yap, merhaba, merhaba, merhaba.
Öyle ki bir vatandaş aracına yaklaşan boz ayıyı şekerle besledi. İki ayağının üstüne kalkan ayının başını aracın camından içeri sokarak şekerleri afiyetle yemesi ilginç görüntüler oluşturdu.
Dur oğlum, sen de bizi mi döveceksin? <laughs> O da saldırıyor, görüyor musun? Hareket çekiyor.
Anne ayı ve yavrularının olduğu bir aile ise teleskopla gökyüzünü gözlemlemek için Nemrut'a gelen ziyaretçilerin arabalarının bagajlarını açarak yiyecekleri çaldı.
Bak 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 bak. Tabii bir, bir yandan bir e, korku, bir yandan tedirginlik, bir yandan bir e, komik bir yavrunun da saldırması bir komik bir durum oluşturdu. İlginç bir anla karşılaştırdık, e, karşılaştık hep beraber.
Kameralarını ellerine alan grup o anları kayda aldı.
Gökyüzünü çekerken bu ayılar bırakmıyor, çekim yapmama izin vermiyorlar. Ve ne zaman ne yapacakları belli değil. E, bu bize bir korku ve panik oluşturdu. E, bir dahaki sefere e, teleskopu kurup kurma konusunda bir hayli daha dikkatli ve temkinli olacağız. Çünkü biliyoruz ki kalderada, Nemrut kalderasında artık ayılar sürüler halinde doluşuyor. Sayılar da bir hayli arttı. Bu da bize bir ders oldu.